Bugün Best Buy'a gidiyoruz. Başlangıcı da böyle yapalım. Best Buy'da görüşürüz. Videonun tam burada arasına giriyorum. Lütfen şu videoları beğenip, yorum yapıp kanala abone olmayı unutmayın. Rica ediyorum sizden. İhtiyacım var buna. Şimdi tekrardan hepinize iyi seyirler diliyorum. Hepinize yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün teknolojik bir alet almaya geldik arkadaşımla Best Buy'a. Hem buradaki ürünleri size fiyatlarını göstermek istiyorum. Şöyle ikimiz dolaşırken ne var ne yok bir görün bakalım, bir değerlendirelim neler varmış neler yokmuş. Bir inceleyelim. Bu kaç ekran lan bu televizyon kanka?
39.4 yazıyor kanka.
40 inçte 40 inç televizyon 1000 dolar. Şimdi laptoplara geldik. Laptopları şöyle sizin için çekeceğiz. Çünkü biz de bir laptop alacağız şu anda. Ne alacağız? Bir inceleyelim, bir bakalım. Samsung Galaxy'nin laptopu. Laptop şu 600 dolar. Yine Samsung ürünü. Özellikleri nerede yazıyor? 128 GB hafıza, 4 GB memory, internet kartı. Sadece 300 dolar. 25 dolar taksitle. Ama bunun 12 ay boyunca, ama sadece bunları benim bildiğim kadarıyla social olanlar alabiliyor. HP'nin bilgisayarı hızlıca göstereyim. 400 dolar.
200 dolar bir laptop var. Bu ne olur ya?
Asus. Bunların fiyatlarını bir karşılaştırırsınız Türkiye ile. Şu an dolar endeksine baktığınızda ne kadar tam olarak bilmiyorum. Gençler, sizce ne yapmalıyım? Biraz bekleyip en iyisini mi almalıyım? Yoksa bir tane, yani ben oyun oynayacak falan bir zamanım yok. Genelde zaten PlayStation oyunlarını çok seviyorum. PlayStation 5 almak istiyorum. Ne yapsam bilmiyorum. Şimdi mükemmel bir oyun bilgisayarı göstereceğim size. Türkiye'de çok pahalı olduğuna eminim. Biliyorum. Kuzenim de söylemişti daha önce. Hemen gösteriyorum. Şöyle özelliklerini hemen göstereyim.
Bunlar %100 canavar gibi monsterlar, canavarlar, oyun bilgisayarları. Hemen şöyle göstereyim. Klavyesi 300 dolar sadece. Şöyle hızlıca geçeyim. Çok bekletmeyeyim. Ne kadarmış?
Kanka o 100-200 dolarlık laptop arıyordu, orada buldum. Onu şaşırdım.
Zaten var öyle laptoplar. Ben onu hep söylüyorum. Kanka bak bunlar falan var ya, harika bir harika ya.
Tabii oğlum.
49 dolar özellikleri şöyle hızlıca.
HP'nin bak laptopu da iyiymiş ha. Touch screen diyor. Aa, hem dokunmatik.
Otomatik.
Vay amına. Oğlum nasıl bir şeymiş? Vay ya.
<laughs>
Uzaylı uzaylı gibi olmuş.
Çok şaşırdın.
Efsane gibi ha.
Ha, bunları senin social'da şimdi taksitle alabiliyor muyuz?
Ha? Alırsın kanka.
For lunch? Okay.
Burak, sana bugün laptop aldırayım mı?
How about we're gonna go, how about you get lunch
Bana bir tane taksit alır mısın? Benim social'ım yok.
Alırım kanka.
Adamsın lan.
or, oh, actually, I ate the cauliflower.
Bu çok güzelmiş ha.
Why don't you have some yogurt and fruit and then you'll get
Abi.
Very good. How are you?
You buy a laptop?
Yeah, very good.
Yeah. We are looking laptop, yeah.
Yeah, nice.
What's up? What are you?
Monitor?
Huh? Ah, monitor.
Monitor.
Monitor?
Yes.
For what?
For my work.
Ah, okay, okay.
How many inch?
Huh? 24.
How many inch? 24?
What about you?
I don't know.
I just looking laptop. We don't need to monitor. <laughs>
<laughs> It's small laptop, right?
Yeah.
Yeah.
Good. Good luck, okay?
I am looking cheap. I am looking cheap. <laughs> Yeah.
You can find it cheap.
Şimdi şöyle bir klavyelere bakalım. Ben pek anlamıyorum ama sizin için şöyle hızlı hızlı çekeyim. Klavyelere. 9 dolar. Şöyle değişik bir klavye var. Bu nasıl bir klavye anlamadım da. 130 dolar. Fareler var. 99 dolar. Arkadaşlar pek anlamadığım için, bu konularda çok iyi bir şey yeteneğim olmadığı için, bilgim olmadığı için sizlere direkt hızlı hızlı çekiyorum. Fotoğraf makinelerini göstereyim. Hemen hızlıca şöyle bir fotoğraf makinesi. Nikon'un şu marka, hemen durdurup bakarsınız. Kamera, fotoğraf makinesi. Hızlıca geçeyim şöyle. Şimdi şöyle bir Apple bölümüne doğru geçiş yapalım. Apple varmış burada. Apple'lar ne kadarmış bir bakalım, Apple Watch'lar falan. Ona göre de bir fiyat kontrolü yapalım.
279'dan başlıyor. Tabi burada farklı farklı çeşitleri de var. Bunları seçebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Şurada Apple Watch 7 var. Vereyim. Bunlar da fiyatlandırmaları bu şekilde. İşte iPhone 12 fiyatlar değişiyor. Tabi herkesin görmek istediği de asıl bunlar. iPhone 13 Pro Max fiyatları. En düşüğü. Şöyle yakınlaştıralım biraz. Buralardan hızlıca geçelim. Arkadaşım MacBook almaya geldi. Bir MacBook'lara bakalım.
This is a really good computer. Really? Yes. To learn, is it difficult? Because I always use.
That's the thing people like about these ones, is they're very easy to learn how to use.
Bro, kanka 12 ay laptoplar taksit yapıyorlarmış. Üzerine para Yeah bro, yeah.
Give me one sec. I gotta check something.
Thank you bro. Thank you for helping. Kanka laptoplara 12 ay taksit yapıyorlarmış. Üzerine para da ödemiyormuş. Adam yapayım dedi sana.
Aynen kanka, onun için dedim bana bilgisayar alır mısın diye. Alacak mısın? Kanka çok pahalı kanka, 15 inçlikleri çok pahalı baksana.
Kanka vallahi alırım. Kanka 200 dolar. Aylık 200 dolar ödersin dedi. Bir şey değil ki aylık 200 dolar.
Ya bilmiyorum. Bunun yerine daha hani bu kullanışlı Windows'larda alabilirsin diye düşünüyorum ben. Apple Watch ve uyguna bir laptop almak yani öyle düşünüyorum. Apple Watch ve bir MacBook alsam mı almasam mı diye düşünüyorum.
Ama ben MacBook alırım ya.
Yani Burak da şu anda, kardeşim de şu anda bir MacBook almaya çok yakın. 2500 dolara taksitle alacak, böldürecek her ay 200 dolar 200 dolar. Ama bir yatırım. Gerçekten Türkiye'ye gitsen 40 30-40 milyara satarsın.
Aynen öyle.
İleride bir yatırım, boş bir şey değil yani.
Türkiye'deki fiyatına bakalım.
Şimdi de şöyle bir tabletleri göstereyim size hızlıca. Tabletleri bir görün. Kardeşine nasıl bir... Kanka birazcık tuzlu ama hediye al, al.
Ha bunlar iPad Pro mu? Bak.
Aynen.
Bir sürü çeşidi var kanka iPad.
Aynen. iPad Pro, iPad Air, iPad, iPad Mini. Mini'ler zaten çok kullanışlı olmuyor kanka. Onu çok duydum da. Sen bilirsin yine de.
Bunun klavyesi de var lan. Yok.
Bunlar klavye kendiliğinden aynı. En iyisi sağlam bir şey almak. Bu da Apple TV'nin kendi ürünü. İndirim falan olur mu bilmiyorum. Aa, bir tane şarj aleti alacaktım. Hemen bugün kendime bir tane orijinal şarj aleti alıyorum. Ne kadarmış? 15 dolar. 15 dolara bir tane aldım. Bakayım ne alabiliriz. Biz Burak'la bir bilgisayar işini konuşalım da. Ne alacağız acaba? Türkiye'deki fiyatına bakıyoruz şimdi. Bakalım ne kadar çıkacak. Merakla bunu bekliyoruz. MacBook Pro en üst seviyesini alacaksın değil mi? En pahalısını.
Abi en son çıkan işte kanka.
Oha. M1 Max mı alacaksın kanka?
Yok oğlum. Bu basic olanı alacağım.
Normal.
16 inç basic. Bakalım bir ne kadarmış.
Buradaki fiyatını şöyle hemen size göstereyim arkadaşlar. İnşallah görebiliyorsunuzdur.
13 inç.
Tam 2500 dolar.
Kanka 30 bin liradan başlıyormuş.
Burada 2500 dolar. Orada 30.000 TL.
Bu 30 bin de aynı özelliklerde mi?
Kanka bir Amerikalı aile bunun kaç günde alabilir bunu? Bu yani normal bir Amerikalı, yani çok az normal çalışan bir Amerikalı kaç günde alabilir bu bilgisayarı?
Yani ortalama bir ayda alır.
Rahatlıkla bence de alır. Bir haftalıkta maaşı diyebilir miyiz aslında? Yani hiç yemese, bir hafta içmese, çalışsa bir haftada alabilir.
Çok rahat alır.
Normal sıkışma.
Türkiye'de bir laptop 40 milyarmış.
Göstersene kanka. 40.000 TL. Bilmiyorum nasıl olacak.
Dolar şu an kaç?
Dolar şu an 14.
Buradaki fiyatına bakalım. Türk lirasına çarpmak yanlış da çarpalım yine. <laughs> 35.
35 bin. Yine Türkiye ile aynıya geliyor.
5000 lira oynuyor yani.
5000 lira oynuyor. 5000 TL.
Ama öyle düşünmemek lazım. Biz burada yaşıyoruz.
Sen burada dolarla kazanıyorsun.
Aynen.
Biz burada dolarla yaşıyoruz. O haklısın.
Aynen.
Bir şey yapınca dolar alıyorsun yani. Yani burada her yaptığın dolar.
Bir de finance yapıyor adamlar yani. Adamlar ödeme kolaylığı yapıyor. 12 ay bölüyor, 200-200 ödüyorsun.
Doğru. Burak burada bu arada work and travel falan yapmış birisi. Social'ı var, social number'ı var, çalışma belgesi falan var. İstediği gibi bu gibi şeyleri taksitle alabiliyor. Bizim öğrenci vize iznine geldiğimiz, çalışma iznimiz olmadığı için social'ımız yok, çalışma belgemiz yok. Yani onun böyle bir rahatlığı var diyebilirim. Geçmişteki social belgesi sayesinde bunu taksitle alabiliyor, taksitle araba alabiliyor. Bunlar ona çok büyük rahatlıklar katıyor. Rahat rahat böyle şeyler alıyor. Bu da onun için işin güzelliği. Ama tabii bize de alabileceği için bana, yani ben yakın arkadaş olduğum için buradan ben de istersem onun sayesinde onun üzerinden bir laptop alabilirim. Borcu da Burak'ı yıkarım, Burak öder.
Peşini bırakmam biliyorsun.
<laughs> Türkiye'ye kaçarım. <laughs> O 50 milyarlık bilgisayarlar sonra.
Türkiye'de de yanıyor.
Biliyorlarmış. İşte istediğim asıl şey bu. İleride YouTube için daha iyi videolar çekebilmek için drone alacağım. Ve drone sadece 150 dolar. İleride değil, belki yaza bunlardan alabilirim. Size daha iyi çekim yapabilmek için kesinlikle ama kesinlikle drone almayı düşünüyorum. Şimdi geldik olayın en güzel yerine.
Thank you for shopping Best Buy.
GoPro'lar bir YouTuber için en önemli olan noktalar.
Safety is a top priority for our customers and employees.
GoPro 10 çıkmış, ben bilmiyorum.
For your safety and convenience, we have hand sanitizer and sanitization available throughout the store.
Burada kaldım. GoPro 9.
And if you need a replacement battery, please ask one of our merchandisers.
GoPro 8 300 dolar.
Thank you for visiting us today.
Şöyle de GoPro'ları göstermiş olayım size.
And employees.
Arkadaşlar bugün videomuzun sonuna geldik. Elimden geldiği kadar her şeyi göstermeye çalıştım ama gereksiz bir sürü şey var. Fırındır, carttır, curttur. Bunlar bizi çok ilgilendirmiyor. Sizin için eğlenceli bir video çekmişimdir umarım. Hepinize iyi günler diliyorum. Mutlu ve sağlıklı günlerde kalın. Görüşmek üzere.